Bugünkü deneyimizde yoğunluk ile ilgili bir deney yapacağız. Deneyimizde iki beherglas içerisine su, çeşme suyu ve bir tane pişmemiş yumurtaya ihtiyacımız var. Yumurtayı çeşmeden doldurduğumuz suyun içerisine attığımız zaman battığını gördük. Daha sonraki beherglasımızın içerisine tuz dökerek karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra yumurtayı bırakıyoruz. Tabii meraklı öğrencimiz bunu batırıyor. Acaba ineceğini, ama sonuç olarak yumurta yüzüyor.